Kuyu bölgemize geldik. Kuyu açılışımız var. Gördüğünüz gibi burada bir bayram havası var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Afrika'dan, Çad'dan size selamlar, hürmetler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Afrika'da kurak bölgelerde kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Bismillahirrahmanirrahim. Vekaleten aldığımız kurbanlarımızı Afrika'da kesmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'da kurbanlarımızı kesmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vekaleten aldığımız e, kurbanları Afrika'da kesmeye devam ediyoruz. Kıbıl vekale. Kıbıl vekale. Kıbıl vekale. Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yine Afrika'dan, yine başka bir bölgeden sizlere selam ediyoruz. Burada da büyük bir sünnet organizasyonumuz var.
Evet, üç gündür burada bir sünnet programımız var. Bugün üçüncü gündür. Ancak hala sünnet olmayı bekleyen çocuklar var. Burada anneleri var, babaları var, bekliyorlar. Bu çocuklar sünnet olmadan giderlerse yazık olacak. Bakın burada hemşireler var, doktorlar var ve buradaki başhekim doktor. Selamünaleyküm. Afrika'dan, Çad'dan selamlar, hürmetler. E, tüm hızıyla sünnet programımız devam ederken ve binlerce kilometre uzakta devam ederken buraya bizim gelmemize vesile olan bir sürü kardeşlerimiz var. Allah kendilerden razı olsun hepsinden. Ma- maalesef telefon ışığıyla sünnet yapılıyor işte. Ee, bizim yazıcımız e, gelenleri kim sünnet olmuş isimlerini tek tek. Burada da gördüğünüz gibi sünnet olmuş bazı çocuklar var, gölgeye çekildiler. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan'ın son on gününde iftar vermeye devam ediyoruz. Ayrı bir bölgeye geldik. Burada da yaklaşık beş yüz kişi bir iftarımıza katılıyor. Allah hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin. Bu akşam burada iftarımız var. Biz iki yüz kişilik tertip etmiştik burada dul ve yetimler ama sadece bu bölgede, birçok bölgede iftar verdik. Ancak burada sadece ve sadece çocuklar iki yüzden fazla. Allah hayrınızı kabul eylesin. Bu tarafta da hummalı bir çalışma var. Mutfak kısmı. Mutfak kısmında da kadınlar işte hazırlıklarını yapıyorlar. Burada da şeyler var, soğanlar var, soğan doğranmış, et, etler doğranıyor. Burada büyük bir iftar organizasyonu var. Aynı zamanda fitre, zekat ve sadakaları burada dağıtacağız. Tespit ettiğimiz ihtiyaç sahiplerine hediyelerini verdik. Şimdi de elden nakit zekatlarını vereceğiz inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olmak olan mübarek Ramazan ayın işte tam o günlerde ve son günlerindeyiz. Selamun Aleyküm. Ee, gördüğünüz gibi gıdalarımız yükleniyor. Evet, yorucu bir dağıtım oldu ama yine güzel oldu. Allah hayrınızı kabul etsin. Niyetliyiz. Allah bizim de sizin de orucunuzu kabul etsin. Bir an önce biz de gölgeye çekilmemiz lazım. Bu gördüğünüz insanlar erzaklarını aldı. Aracımız çölde saplandı. Kuma sapı yürümüyor. Dalları kopartıp dibine koy ama maalesef.
La ilahe illallah Seyyidina Muhammed Resulullah. Şükran ya ihve. Neşkurukum. Evet, aracımız çölde kuma saplandı. Etraftaki köy halkı geldi. Onlar Allah razı olsun. İtekliye itekliye çıkarttık çok şükür. Neşkurum ya eyyühel ihve. Nahne kasir kasir neşkurukum. Ve ihvana Türkiye'nin kullu selamu aleykum. Nusellem aleyhim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biliyorsunuz ki hadis var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, hani kim yetimi himaye ederse cennette benimle beraber böyle olacak. Burada gördüğümüz sadece bu bölgedeki yetimlerimize oyuncaklarını, çamaşırlarını, elbiselerini, yani bayramlıklarını dağıttık. Şimdi sıra nakit emanetlere geldi. Buradaki gönüllülerimizle beraber bu dul ve yetimlere emanetlerinizi dağıtacağız. Allah hayrınızı kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'da yetimlerimiz, kefilli yani sponsorlu yetimlerimiz iyi gezmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Afrika'dan selamlar, hürmetler. Afrika'daki yetimlerimizi gezmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Medreseden selamlar, hürmetler Afrika'dan, Orta Afrika, Kamerun'dan. Evet, bu e, Kur'anları olmadığı için bununla ders görüyor bu çocuklar.
Selamun Aleyküm. كيف حالك؟ Merhaba ya şebap. كيف حالكم؟ Evet, yatakhane burada ama yatak diye bir şey yok. Tam, tamamen yerlerde yatıyor. Şu anda bazı çocuklar var. Tek tük yatıyorlar. Selamun Aleyküm. كيف حالكم؟ ما شاء الله. آه، تقريبا كم طلاب بي- بيقرأوا هنا يسكنوا هنا؟ مية وعشرين يسكنوا هنا. ما شاء الله. yüz yirmi tane çocuk. Kullu ibni benet nafi? Rical. Evet. Erkek çocuk yüz yirmi tane çocuk bu gördüğünüz dar alanda e, okuyorlar. Allah yardımcıları olsun, ne diyelim, Afrika şartları. Allah bu günleri de aratmasın ama Allah bunları bize muhtaç olmaktan çıkarsın, durumların daha iyi etsin.